İkinci güncel olayımız. Bugün bugün böyle bir sürü bir olaylı Kick para vermiyor diye ağlayan yayıncı e, şeyi. <laughs> Ağlayan yayıncı değil de globalde Adin Ross ağlamış. Sonra Kick'in sahibi demiş ki biz para veriyoruz sadece bu yüzden vermiyoruz falan filan diye. Dur neredeydi onun şeyi? Abi Adin Ross e, otuz bin falan izleniyor bu herif.
This, bro.
Kick şeylerini gösteriyor. Ee, Kick şeyleri adamın yüzde elli düşmüş. yüzde elli düşmüş dediği de bir milyon dolar alıyormuş bir ay. Diğer ay üç yüz bin dolar almış. Yani. <laughs> Ama düşmüş mü düşmüş adamın şeyi yani sonuçta. <laughs> Abi Adin Ross'u niye izliyorlar? Ee, gerçekten bilmiyorum. Çok beyaz Kai Cenat gibi hissettiriyor bana her zaman. İlk çıktığı zaman da öyleydi. Onun bir tane şeyi vardı ya direkt. Adin Ross ama diyor ki bu K C I P'mi benim düşürdüler. Çünkü ben Stake'te kumar oynamadım. Başka bir kumar sitesine geçtim. Adin şey diyor ki Adin Ross'a şeyin sahibi işte Kick'in sahibi adam dedi ki bunu düşürün zımbırtısına. X Q C de demiş ki hiç düşmedi benim. Reklamsız nasıl ödüyor? Zarara giriyor full işte. Sürekli sürekli zarara girerek ödüyor. Abi Asmongold Twitch kazancıyla kıyaslayıp Kick iyi para veriyor demiyor muydu? Bu ne diyor? Asmongold'un dediğine göre onda da düşürmemişler. Ama ben yorumlara baktım yani. Çoğu yayıncı düştü diyor. Bir tek X Q C ile Asmongold düşmedi kanka paralar işliyor. Ya Türkiye'deki yayıncılar da diyor. Türkiye'deki yayıncılar dediğinde şey oluyor genellikle. Melanızı sizin yani siz ne ağlıyorsunuz? Türkiye'de yayıncı bu konuyu konuşunca genelde bu oluyor. Bende düştü canım. Üçte biri dörtte biri kadar düştü. Genel olarak. Türkiye'de hala iyi kazanan da var. Abi ben işte bak ben de onu anlamadım. Kişiden kişiye göre mi muamele oluyor? Çünkü globalde de bahsedilince bu oluyor. Yani biraz enteresan durumlar. Ya onun algoritması, ya Kick'teki en kötü olay ne biliyor musunuz? Hiçbir stat söylenmiyor. Hani o yayın kaç takipçi aldın, o yayın kaç kişi chat'e yazdı, ortalama ne kadar izlendi, hepsine farklı sitelerden bakman gerekiyor.
Cun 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 gelir mi ya?
O yüzden hesabını yapamıyor musun? K C I P ne etkiliyor tam olarak bilmiyorsun abi işte.
Bile bilmiyorsun. Yok yani. Hiçbir bilen yok yani bu. Gerçekten yok. Herkes farklı bir şey atıyor. Yani diğer yayıncılarla da konuştuğumda yani çoğu kişi götten sallıyor gibi. Chat yazışı diyor bazıları. Bazıları diyor ki e, yok diyor işte aktif izleyici bilmem nesi. Bazıları diyor takipçi. Bazıları diyor sürekli yayın, uzun yayın açman gerekiyor diyor. Falan filan. Ben de çözemedim yani o yüzden. Kick'in botlara karşı aldığı muamele. Abi Kick'in botlara karşı. Adin Ross bir de onu da diyor. Aiden şey diyor. Botları biz şey yaptık o yüzden bilmem ne falan diyor. Adam da diyor ki botları atan sizdiniz diyor. Ki bu bence gerçekten de doğru ya. Kick'in kendisi de platformu fazla göstermek için bot atıyor gibi geliyor bana çoğu yayıncıya. E F T'yi gördüm ya, o da sonraki konumdu. Biraz enteresan yani. Abi biz kebap simde kumar oynadık diye düşmüş olabilir mi? Bak ben analitik olarak bakmaya çalıştım. Ben askere gittikten sonra harbiden üçte birine falan geriliyor. Geliriz. Askere gidince ne oldu anlamadım.
Bence başta Twitch'ten adam çekmek için fazla ödediler, şimdi cap kitleyi oluşturunca azar azar düşürüyorlar.
Bana da öyle geliyor bu arada ya. Bir bence işte tam benim askere gitme senem de biraz şey oldu. Ee, yılbaşına denk geldi büyük ihtimalle. O adamlar da iki bin yirmi beşe şey girişi yapalım dedi. Zaten bu lavuklar Kick'ten başka yerde yayın açmıyor. Bakmışlardır yani böyle top yüz yayıncıya. Her ülkeden. Tamam bu adam bıraktı platformunu. Burada yapacak zaten demiştir. İlk başta bir gazlamak için vurdular büyük ihtimalle işte. Şimdi duymasınlar mı? Duysunlar abi, ne oluyor? Bu adama güvenilmez. Bir bırakıyor bir dönüyor. Bilmiyorum. Ya işte onu da bilmiyorsun. Kişiye özel mi mesela fiyat biçiyorlar? Bilemiyorsun yani. Hiçbir şey paylaşmadıklarından dolayı. Güzel yayın. Amacımız nedir? Gülücük. Öyle bir durum yani chat işte. Burada da gündem olan olaylar bu. YouTube göçü olmaz ya. Anca multistream Twitch'te yaparım büyük ihtimalle.
Reklam yok daha karlı Kick çok ok bence.
Reklam yok ama bak Kick'teki sıkıntıyı sana şimdi söyleyeyim mi? Kick reklam vermiyor. İzleyici için çok okey. Abone paraları pahalı. Ama en büyük problem ne biliyor musun? Özellikle Türkiye'de hiçbir sponsor marka gelmiyor chat buraya. Ulan Nescafe yayını mesela adamlar niye Twitch'ten istiyor? Çünkü Kick'i büyük bir şey var üstünde yani. Kumar sitesi bekliyor. Hani globalde falan gene o kadar kumar hadi legal ama Kick'in adı çok ya globalde de pis bu arada. Türkiye'de ekstra hiçbir marka gelmek istemiyor.
Ne oldu?
Tüyle hoparlörü devirdi ya. Sonra da webcam'i yalıyor.
Ne yapıyor şu an?
Sonra da webcam'i yalıyor. Webcam yalıyor. Niye webcam yalıyor anlamadım ben de. <laughs> Bir saniye, bir saniye. Oğlum bu duvarı var ya kırdı kırdı.
Ne yaptın oğlum? Yanlışlıkla mı oldu?
Nereye düştü lan kasayı da? Bir dakika ya. Sonra gidemezsin ama ya. Bari artık.
Koca göt başa bela.
Nereye gitti o? Kaçtı. Allah Allah. Ben şu hoparlörü bir artık bir ya düşüre düşüre duvara baksana chat ya. Şunu düşüre düşüre duvarı parçaladı ya. Kapora iptal ya bizim.
Korktum ben korktum.
Kapora iptal ya. <laughs> Korktu mu?
Korktu korktu.
Gel tamam gel. <laughs> Salak ya.
Korktu ya korktu.
Heh.
Anne. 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 Anne.
Bence korkmadı ya bu arada. Bunu beşinci yapışı. Bunu beşinci.
Korktu yoksa niye bana sırnaşıyor?
Vallahi beşinci yapışı.
Oh.
Ben şu hoparlörü bir sabitleyeceğim şuraya ya chat.
Düşürdün mü?
Ya da hoparlörü biraz öne alacağım, durun. Çünkü bu gidişle komple yok edecek ortalığı. Heh. Okey. Evet, ne yapıyorsunuz? Ne konuşuyorduk lan, unuttum, hoparlörü düşürdü kankam. Para gelsin ya, şimdi sattı.
Korktu korktu.
Evet.
Hı.
Öyle durumlar. Ha, Kick'e sponsor gelmiyor işte ya. Olay o yani. Kick'e sponsor gelmemesi.
Twitch'le multistream güzel fikir de kimsenin Twitch'ten izleyeceğini sanmıyorum.
Evet. Ben de onu işte Türkiye'de özellikle. Bütün platform abi işte bak o da çok o da çılgın bir şey yani. Bütün Türk yayıncıları adamlar Kick'e çekti. Şimdi stratejik olarak düşünürsen bu adamlar milyar dolarlık bir şirket ya. Bu adamlar para ile ilerliyor. E herif şöyle demez mi? Bütün yayıncıları çektik ülkedeki. İndirin lan şunların parasını beş kat. Ne yapacaklar? Hiçbir şey yapamayacaklar ki. Hı. Bir de K C I P'nin düşürmesinin sebebi belki de evet o zorla kumar şeyinin kaldırıldı ya, burada yasak yediler. Adamlar kumar reklamı yapamayacağız artık Türkiye'de. Tipi de olabilir yani. Öyle durumlar yani. Hı.
Twitch'in deneyimi bu arada Kick'e göre gerçekten daha iyi Singer ya. Bir tek reklam olayı var. Ben de hani Türk yayıncılar dışında komple şeyde Twitch'te takılıyorum. Ama Twitch'te işte abone olman lazım. Abone olmazsan asla yayın izleyemiyorsun. Abone olmazsan yani. Reklam olayını düzeltmişler sözde bu arada. Ben bugün girdim baktım bu muhabbetlerden sonra. Bir ayar koymuşlar. O kadar komik ki Twitch'e.
Büyük olayı you know geçek abi, tertemiz.
Twitch'teki ayar şu. Reklam yayının başında göster. Yani sen seçiyorsun. Neydi o ya? <laughs> Bir dakika ben attım onu Discord'a ya. Çok komik bir seçenek var orada. Yayının başında ya isteyerek gösteriyorsun ya da istemeyerek göstertiriliyorsun. Dur bakacağım. Hı. Twitch'te böyle bir ayar gelmiş. Ben reklam yayınladığımda yayın öncesi reklamları devre dışı bırak. Yayın öncesi reklamlar kalsın. Hani <laughs> ya ben reklam basacağım ki yayına yeni gelen biri direkt açılışta reklam görmeyecek ya da direkt kalacak yani öyle. Arası yok kardeşim. O reklamlar çıkacak. Adamlar onu diyor yani. O reklam mecbur çıkacak yani. Asla kapatamıyorsun reklamı. İmkansız. Hı, hı. Twitch itibarını reklam olayı çok e, düşürüyor globalde ama Twitch herhalde para kazanmıyor zaten ya.
Ya seve seve ya.
Birkaç senedir de bu böyle. Serverları falan o masrafları çıkartamıyorlarmış hiçbir şekilde sublardan, carttan, curttan. Reklam olarak da bu arada gelirleri çok kötü. Türkiye'de çok kötü zaten. Türkiye'de genel olarak reklam gelirleri çok kötü. YouTube'da falan da öyle, o bilindik bir şey ülkeden dolayı. Ama e, Twitch'te ekstra. Zaten Twitch'e bir giriyorsun. Twitch'te bu arada şey bile gene okey yani. Twitch'e girsem farklı reklam görsem işte eğlenirim. Aynı reklamı ard arda üç kere veriyor ya. Aynı markanın aynı reklamını üç kere veriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, üç kere aynı reklam. Delilik seviyesi yani, anladın mı? üç farklı reklam görsem, hani televizyonda da reklam izlemeye alışıyorsun. Sinemada da izliyorsun ya, bak hani aman dersin, bakarsın belki. Ama aynı reklamı üç kere görünce puf, o durum bölgesel bu arada. Evet, Türkiye'de çünkü reklam almıyorlar yani. Berbat bir durum yani. Bana iki kere arda arda kondom reklamı gelmişti. Evet abi, dönemsel işte o kondom reklamını herifler veriyor, bana da gelmişti o Twitch'te. Sürekli kondom görüyorsun. Her <laughs> girdiğin yayında aynı reklam.
Abi Çiğdem T reklamı vardı evet bir de. Onu da hatırlıyorum. O da ard arda dört kere geliyordu. Siz de giriyormuşsunuz Twitch'e bu arada. Çoğunuz aynı <laughs> reklamlardan bahsediyoruz. Kondom reklamı. Ve gong, gong aynen eti, eti gongtu. Yani aynen o gong reklamı. Sonsuz derecede fazlaydı yani o. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Haydi iyi geceler diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Yarın bir aksilik olmazsa gene beş buçuk altı civarı pasif aranıyor. Ne? Görüşürüz yani.